Oh, mis gibi sabah olmuş. Oh, güneş doğmuş.
Radyo kulesine gitmesin, elektrik kutusunu onarmasın kolay bir iş olmalı.
Güzel.
Bir şey var, orada bir şey var. Orada bir şey var. Bak bir, bir şey var sağda.
Oo, oo Batman mi bu?
Güzel bir sabah uyanmak umuduyla tekrardan uyuyoruz.
Kapı mı açıldı?
Aha. Pencere açıldı, ses var.
Birisi dışarıda gibi geliyor. Oo, kapı çalıyor. Kapıyı zorluyor birisi. Oo, tek değiller.
İki kişiler. Arkadaşlar herkese yeni bir videodan selamlar. Ben Can.
Ben Zeki.
Hepiniz hoş geldiniz videomuza. Şimdi bugün oynayacağımız oyunun ismine bakalım. Biz buradaki neredeyse bütün oyunları oynadık arkadaşlar zaten.
Evet.
Hepsini bir önceki videolarımızı izleyerek, beğenerek, yorum yaparak bize destek olarak, özellikle kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bugün oynayacağımız oyunun bir adına bakalım hemen. Blackthorn gözetleme yeri. İşte hemen girip başlayalım. Hiç zaman kaybetmeyelim. Eğlenelim diyorum. Ne diyorsun Zeki?
Hadi gidelim gel. Girdim.
Hadi gidelim. Hadi.
Ee, iki oyunculu kısma E'ye bastım.
Girdim. sekiz kişi var. Gel bakalım. Hemen başlayalım. Hemen güzel bir zaman geçirelim. Bakalım, keyiflenelim.
Evet. Evet, oyunumuz başladı.
Bakalım, bir arabadayız. Yolculuk yapıyoruz. I D. Hmm. Ben Türkçesini okuyayım. Ekstra para için, he, yazın ekstra para için iş bulmaya karar verdik. Bu işi yerel ulusal parkın Blackthorn ormanı için yangın bekçisi olarak, bu yangın bekçiliği bulmuşuz. Ormanın hakkında bazı söylentiler varmış ancak para oldukça iyiymiş. Yani o kötü söylentiler vardır tahminimce. İş çok kolay ve neredeyse geldik. Bakalım. Ha. Kule buraya biraz daha uzak diyor.
Evet. Kule nerede?
Kuleye gir diyor.
Kuleye gir.
Kule nerede?
O tarafta mı acaba? Bir gidip bakalım da o tarafta değil gibi ya. Şurada sanki. Sanki burayı takip edecekmişiz.
Kuleyi gördüm. Bak bak gel gel. Hayır hayır bak görüyor musun? Ünlem var bak.
Aa evet. Hadi gidelim.
Hadi gel gidelim. Yani hiç şey değil ama
Oo. Değişik bir atmosfer.
güvenli değil ama sanki.
Evet.
Güzel bir atmosfer.
Yani.
Bir saniye bir saniye.
Aa, yürünmüyor.
Şimdi aslında
Yoldan yürüyeceğiz o zaman, gel.
gidelim, tam yoldan gidelim.
Yoldan yürütmediğine göre.
Evet, yoldan gitmemiz gerekiyor. Vay, güzel çiçekler var. Gel sana çiçek vereyim gel. Koparamıyorum ki.
Harbiden güzeller ha.
Bu atmosfer beni çok geriyor.
Evet biraz korkunç. Orman yağmur yağıyor, şimşek çakıyor falan.
Ya orman ya- yağmur yağmıyor. Yağmur çok farklı bir yağış modeli bu. Çok garip bir yağmur yağıyor yani. Çok yağıyor yağmur. Bakalım. Geldik sayılır kulemize. Ne yazıyor? Sol taraf yürüyüş yolu, sağ taraf gözetleme kulesi. Tabii ki de yeni işe başlayacağımız yer. Gözetleme kulesi zaten ilk iş günü çok rahat geçecek gibi duruyor. Çünkü yağmur yağıyor, yangın çıkma ihtimali yok.
Evet.
Kule malzemelerinin olduğu yer kapalı.
Ve bir ara şimdi düşer gibi.
Gözetleme kulesine doğru tırmanıyorum. Bu ne?
Jeneratör.
Bir jeneratör var, bir tuvalet var sanırsam.
Elektrik gidebilir. Evet.
Neyse gel.
Tuvaletimiz de var.
Biz yavaştan yukarı doğru çıkalım.
Çıkalım bakalım kulemize.
Hadi gel. Bir kule daha var yanılmıyorsam ileride.
Evet şurada bir kule daha var evet.
Aynen değil mi? Doğru gördüm.
Evet evet. Ben de gördüm şimdi.
Allah!
Oo. O da ne?
İşte bunu yapma. Ben yıl- şimşekten, yıldırımdan nefret ederim.
Şimşek.
Bugüne kadar hiçbir yıldırım bize iyi gelmedi. Işık var mı diye bakalım bir.
<laughs>
Ay anasını. Işık yok.
Not. Nerede not var? Burada not var.
Bunu okuyorsan diyor yeni geldin diyor. Bunun nedeni diyor işte kuleye güç vermek için bir jeneratörün çalıştırılması gerekiyor diyor. Kuleye bitişik olan sarf malzemeleri kulübenin yakıt bidonları olmalıydı. Buraya giden bunu gelirken yolda görmeliydin diyor. Evet. Güç aldıktan sonra etrafında diğer gözetleme kuleleriyle konuşmak için radyoyu kullanmayı dene. Yeni işinize nasıl başlayacağınız konusunda size yardımcı olabilir diyor. Tamam. Hemen gidelim.
Tamam. O zaman jeneratöre bir gidelim.
Git ve yakıt alıp jeneratörü çalıştıralım.
O zaman şu az önce gördüğümüz kuleyle bir konuşma yapacağız anladığım kadarıyla.
O kuleyle, farklı kulelerle bakacağız işte bir sürü kule olacak. Buradan aşağı atlasam ne olur?
Valla denemek istemiyorum ama bir anda aha, atlanmıyormuş tamam.
Atlanmıyor zaten.
Evet atlanmıyormuş.
Tam benim deneyeceğim bir şeydi bu arada gerçekten.
Evet kesinlikle.
Arkadaşlar siz sakın yüksek yerlerden atlamayın.
Siz atlamayın evet.
Bunları evde denemeyin.
Burası az önce kapalıydı. Fakat evet açtık.
Açtık. Gel al yakıt bidonunu sen.
Aldım. Gel bakalım.
Hadi gel gidelim.
Elimde şu an bir yakıt bidonu var.
Vay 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 vay.
Dolduruyorum.
Doldur bakalım.
Tamam.
Ya bu işi biliyor bu adam. Hemen gidelim.
Hadi gidelim.
Ya bu zıpır Zekican bu işi biliyor ya.
<laughs> Benzin doldurmada iyiyimdir.
Çok iyi maşallah. Bak jeneratörün tuşuna bile basmadı. Benzini doldurdu, jeneratör çalıştı. O kadar iyi.
Demek ki benzin eksikmiş bir tek.
Ya bu adam bu işi biliyor.
Evet, ışığı açıyorum.
Tamam, ışıklar geldi.
Kapıyı kapattı. Ha, ışık da açıldı.
Radyo V H F zaten benim işim. Hemen gel.
Aynen öyle. Aç bakalım radyomuzu.
Hey.
Hey, merhaba.
Hey. Kanal on altı global kanal arkadaşlar. Kanal on altının herkesle konuşabilirsiniz. Sesleniyoruz. Ah merhaba dedi bir kişi.
Yeni kişi olmalısın.
Evet dedik, bu benim dedim. Bir adım var mı diyor yeni beyefendi diyor. Tabii ki de var, olmaz mı? Zıpırcan.
<laughs>
Adımız Ethan'mış. Ethan Parker. Tanıştığına memnun oldum Ethan demiş. Onun adı da Owen'mış.
Oven.
Fırın.
Oven, evet.
Sizin için ha. Sana yakın nöbet kulübesindeki benim ışıkları açtığını gördüm dedi.
Şurası muhtemelen ya.
Ha, evet.
Şurası.
Evet, az önce gördüğümüz yer. Ha, bize yardımcı olacakmış. Güzel.
Tamam. Hangi iş kolay ki reis?
Bu iş kolay değil diyor. Hiçbir iş kolay değil bu arkadaşlar. Hiçbir iş kolay değil. Ha, doğru. Etrafı dikkatli izle diyor. Bu ormanda diyor garip garip olaylar oluyor diyor. Her neyse bahse girelim, muhtemelen açsın dedi. Evet, biraz açız, yalan yok. Bu mini buzdolabında birazcık yiyecek olmalı. Mikrodalga fırını ısıtmak için kullanabilirsin diyor. Teşekkürler Owen. Adamsın.
Tamam.
Açlık zaten.
Şu bu mu mini buzdolabı?
Buzdolabı nerede?
Şu gibi duruyor ama. Fırını açıyor.
O fırın. Değil mi?
Şu soldaki mini buzdolabı değil mi işte? Evet, açtım şu an. Pizza sosisli yemeği. Hangisi? Pizza yiyelim ya. Ne diyorsun?
Pizzadır pizza.
Hadi pizza yiyelim.
Pizza iyidir.
Aldık yemeği. Bayağı donmuş bu arada.
Isıt mikrodalgada.
Ha, mikrodalgada değil mi? Doğru. <laughs> Fırını aç.
<laughs>
<laughs> Ya ya
Dikkat et. Ya işin garip tarafı o pizza nasıl erimemiş elektrik yokken şey.
değil mi? Elektrik yokken.
Olur öyle şeyler ya. Çok şey yapmamak lazım.
Aslında erimiş olması lazımdı ama.
Belki belki güçlü bir ya. Bunu çok kötü bir yere koymuşlar.
<laughs> Evet evet. Pizzamız.
<laughs> Yerden kalkamıyorum ki.
Pizzayı aldım. Ya bakalım iki ile.
Oh.
Pizzayı bir gömeyim. Oh.
Kıtır kıtır.
Ne rahatladım ha. Bir tane daha ne? Bir, bir... Oo, darılırım ama.
Sosisi de yiyelim. Sosisi de yiyelim. Ben doymadım.
Yemeği ye ve rahatla diyor. Nasıl rahatlayacağım? Ben yatmadan rahatlayamıyorum. Hah, radyo radyo V H F.
Radyoya cevap ver.
Hey. Bize söylemeyi unuttuğu bir şey varmış. Ha, servis raporu dolduracağız.
Ha.
Bilgisayarı kullanarak bu formu doldurabilirsin diyor. Ve bunu herhangi bir orman yangını gördün mü? Rüzgar hızını ölçmelisin falan filan böyle. Sıvıyı ölçmek için duvarmadaki termometreyi kullanabilirsiniz. Ha, doğru doğru doğru. Isıyı diyor yani, sıvıyı değil. Ve rüzgar hızını ölçmek için tezgahın üstünde yat... Rüzgar sayacı varmış tezgahın üstünde. Rüzgar sayacını sana doğru bir okuma.
Şu.
Ha doğru tabii. Rüzgar sayacını rüzgar ölçmek için dışarıda okuyacağız. Tamam.
Tüm verileri topladıktan sonra bilgisayardan formu doldurun. Tamam.
Tamam.
Ee, unutursanız bilgisayarınızdaki servis raporu ekranından soru işareti düğmesine basabilirsiniz. Tamam.
Tamamdır. Öncelikle bakalım.
İyi şanslar yeni arkadaşlar. Hadi bakalım. Only you, Smokey.
Hava, hava yirmi dokuz otuz derece.
Rüzgar ölçeri al. Aldım. İkiye rüzgar ölçer geldi.
elli altı Fahrenheit.
Aa, elli altı.
Sıcaklık elli altı Fahrenheit.
Rüzgar için dışarı mı çıkmamız lazım? Diyor. Önce bilgisayara giriş diyor. Geldi değil mi ekran?
Dışarı çıkacağız gel.
Dışarı çıkalım.
Doğru ölçmek için. Kaç knot diyor sana rüzgar hızını şu an?
yirmi.
Dışarıda ölçüyorsun değil mi?
Evet.
Çok da dışarıda değilsin sen sanki.
Ben dışarıdayım ya.
İyi tamam gel.
yirmi dedi. Sana kaç dedi?
Tamam. yirmi.
Tamam.
Girelim. Ben sen gir, sen gir, sen gir. Gel hemen verilere gir.
Şimdi sıvı kaçtı? elli altı mıydı?
Isı elli altı Fahrenheit.
Sı. Rüzgar hızı yirmi.
yirmi knot.
Ee, tespit edilen ateşler yok. Gönderiyorum.
Yangın yok. Bugün yangın yok. Çünkü yağmur var.
Tamam. Servis raporunu başarıyla gönderdiniz.
İçim yanıyor. Onu sayarsan içim yanıyor.
Heh.
Radyoya cevap ver. Radyoya cevap verelim.
Ver bakalım. Hey.
Tabii ki de tamamladım. Ne kadar saçma bir soru.
Tabii ki de saçma sapan konuşma Owen. İyi iş yaptı yeni arkadaş.
Tamam.
Sanırım bugün için hepsi bu. Ha, kolay bir gün oldu. Neredeyse unuttum.
Sürekli bir şeyler unutuyor bu arkadaşımız.
Yatağa gitmeden önce pencerenizi kapattığından emin olun.
Hiç kimsenin senin uyurken izlenmesini ist- Nasıl yani? Şaka bir yana ya, salak şaka yapıyormuş ya. Şu kuleye gideceğim şimdi var ya. Kapatalım pencerelerimizi. Dışarıdan kapatıyoruz sanırım. Panjuru kapattım.
Allah'ım yarabbim.
Biraz kafama kapandı ama.
Olmaz.
Tamam, hadi gidelim. Yalnız bu sistem iyiymiş ya. Ne diyorsun?
İyiymiş de bu biraz. Allah uyurum, ne uyurum şu ana.
Yatağa girdim. Hadi bakalım.
Ben bir de yıldırım sesinde uyurum.
Gece iki.
Korkarım ama uyurum yani.
Vallahi ben çok rahatlarım ya. Kara dikenli ormanıymış bu arada. Evet, jeneratörümüz hala çalışıyor.
Günaydın.
Oh, mis gibi sabah olmuş. Oh, güneş doğmuş. Radyoya cevap ver.
Radyo radyo. Hey yeni çocuk diyor.
Oradayım. Merhabalar. Owen Bey.
Merhaba, buradayız buradayız. Seslen aferin bize, ne diyeceksin? Evet. Gerçekten geç uyuduk, yorgunluk. <clears throat>
Tamam, doğru diyorsun.
Aynen öyle. Bir kere panjurların hepsini açmalıyız ki etrafı görelim, yangın var mı yok mu.
Göremeyiz. Göremeyiz. Evet, hemen açalım. Evet, aç bakalım.
Tamam, ben bir etrafa bakayım bir yangın var mı yok mu.
Tamam.
Ya benim ciğerim yanıyor, kabul mü?
Radyoya cevap ver. Gel bakalım.
Ver cevap.
Bize yine adam demeye bırak ya.
Vallahi ya.
Bir sorun mu var? Ne oluyor?
Nasıl bir sorun var dostum? Hemen gidip halledelim bizim.
Peki. Radyo kulesinde bir sorun olduğunu söylediler. Senin gözaltına yakın olsun. Yakın olan. Hmm. Kuleye giden yolda görmeliydin. Elektrik kutularından birinin sorun yaşadığını söylüyorlar. Ha, o geldiğimiz yoldaki.
Radyo kulesine gitmesin, elektrik kutusunu onarmasın kolay bir iş olmalı. Tabii ya. Biz elektrikçi miyiz, orman gözetçisi miyiz kardeşim?
Elektrikçiyi arayın dostum. Bize ne söylüyorsunuz? Geleceğim o kuleye şimdi.
Bizi sadece elektrikçiye sorun var deriz. Herkes kendi işini kendi... Neyse gel gidelim hazır söylemişlerken.
Kapımızı kapatalım da.
İlk ikinci günden kovulmak istemiyorum, gel.
Ben de.
Oo biraz uzakta.
Şey, geldiğimiz yol işte.
Geldiğim, geldiğin yeri unutmayacaksın ki bir gün geri dönmen gerekirse.
Doğru.
Evet. Bu öğütleri alın.
<laughs> Yok, bu- almayın almayın.
Önemli bir bilgi ama.
Gidiyoruz güzel güzel bakalım. Hava biraz sisli gibi. Biraz değil de sisli sanki direkt.
Ormanın içi biraz sisli gerçekten. Çok güzel bir atmosfer var ama ormanda ya. Bayıldım.
Evet, şu an düne göre gayet güzel bir atmosfer var.
Oo.
Hmm,
Hadi bakalım.
bu şarkılar işte bu şarkılar.
Gerçekten güzel.
Bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Bak bir, bir şey var sağda.
Oo, oo Batman mi bu?
<laughs>
Sen de kimsin dostum? Hop gel buraya Batman.
Kaçıyor, kaçıyor, ileri koşuyor.
Kayboldu.
Yarasa hemen kayboldu.
Yarasa adam. Bak bu da ne? Oh bu ne? Kuru kafa. Ve mumlar. Bir tür, bir tür ritüel. Son yakındır. Avcılık başlıyor. Bu konuyu Owen'a anlatmalıyım kuleye döndüğümde.
Ben bunu onarıyorum.
Onar. Kuleye dönelim çabuk.
Koş.
Batman gördük.
Batman ikimizi dövebilecek gibi durmuyordu ama.
Ve bize kuru kafa göndermiş.
Koç kafası mıydı o?
Evet.
Ya Batman kuledeyse şu an?
Bizden hızlı gitmiş olabilir mi? Gerçi o uçuyor doğru.
Olabilir, adam Batman. Uçmuyor ya, Batman uçmuyordu.
Ağaçlardan ip ata ata gider işte.
Ha, öyle gider evet.
Ne güzel orman ya. İçim açıldı gerçekten.
Bizim de böyle ormanlarımız vardı ama yandı.
Geçmiş olsun. Çok kötü gerçekten.
Hadi bakalım hızlıca yukarı çıkalım.
Bir Owen'ın kulesi.
Owen acaba bizden ne bekliyor şu an?
Ona haber vermemizi bekliyor ya yaptığımızı.
Owen.
Aa.
Korkutucuydu.
Neden burada yerde de kitaplar var? Zaten var mıydı acaba?
Ben söyledim sana bunlar yerde değildi.
Evet bak bu kağıtlar daha önce yerde değildi. Birileri girmiş.
Rüzgar rüzgar.
Birisi ya da bir şey burada olmalıydı. Belki sadece hayal kuruyorum. Ona bilgi vermeliyiz o gördüklerimizi. Gel bakalım.
İyi bir haberimiz var.
Hey Ethan, iyi bir haberim var mı?
Öncelikle arızaya giderdik.
Evet, arıza gitti. Elektrik kutusu düzeltildi.
E, doğru.
İyi iş, her şey yolunda mı? Biraz endişeli görünüyorsun.
Ya az önce Örümcek Adam'ı gördük. Ay şey Batman'i gördük.
<laughs> Örümcek adam. Sadece radyo kulesinde bir şey gördüm. Yeni olan ne demek? Ne görüyorsun? Mumlar ve bir kafatası. Bir geyik kafası vardı. Geyikmiş.
<laughs> Sanki koç gibiydi ama.
Bir tür ritüel gibi görünüyordu.
Sanki bir şu ritüel. Babanın garipsedi bu olayı.
Böyle bir şey ilk kez bildirilmiyor.
Ha, daha önce de olmuş böyle bir şey.
Evet. Muhtemelen yürüyüşçüyü korkutmaya çalışan bazı bebekler.
Muhtemelen yürüyüş. Ha, olabilir.
Bu konuda çok fazla endişelenmem. Bence dikkat etmeliyiz.
Çok fazla endişelenme diyor aynen.
Her neyse, radyo kulesini düzeltmekte iyi iş çıkarttın.
Eyvallah eyvallah teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
İşimiz.
Sen de yap arada iş. Hep bize söyleme dostum.
Gel bunun kulesine gidelim yürüyerek.
Günün ilerleyen saatleri. <clears throat> Bence de onun kulesine gitmek lazım. Aa, akşam oldu.
Vallahi akşam oldu.
Hayır.
Çok mu akşam oldu bir anda?
Jeneratöre biraz daha yakıt koymalıyım. Güç bitmesini istem istiyorum. Hadi bakalım. Oo. O ses de neydi?
Bir şey yok ki.
Gerçekten çok korkunç.
Aha.
Oo.
Aa solda solda solda. Kaçıyor kaçıyor.
Yine mi kaçıyor? Ben görmedim.
Burada bir yerdeydi gördüm. Burada bir yerdeydi kaçtı.
Ben görmedim.
Gel yakıtı alalım gidelim, ben korkmaya başladım.
Al yakıtı hemen.
Keşke. Aa orada bak bak bak.
Oh, evet gördüm. Gitti. Tamam, yakıtı koy, hemen yukarı çıkalım.
Bekle kaçıyor.
Diğer kuleye bildir.
Koş koş.
Koş koş.
Diğer kuleye hiç güvenmiyorum.
Yoksa bunu yapan Owen mı?
Olabilir.
Hemen bildirelim. Hey Owen.
Belki paranoyak oluyorum ancak ormanın arka planında yürüyen insanları veya şeyleri sürekli görüyorum. Sakin ol. Muhtemelen sadece vahşi bir hayvan ya da belki de rüzgar. Nasıl ya? Oh, servis raporunu doldurun.
Neyse servis raporu doldururum. Ben rüzgarı ölçüyorum. Sen sıcaklığa bak.
Ölç bakalım. Sıcaklık altmış dört.
üç knot.
Tamam, hadi sen doldur bakalım bu sefer de.
Ben mi doldurayım?
Hı hı.
Sıcaklık ne kadardı?
altmış dört.
altmış dört Fahrenheit. üç night. Ateş sıfır.
Ateş yok, evet.
Evet tam bitti.
Tamam, raporumuzu gönderdik.
Yatıyor muyuz?
Pencereleri kapatmadık.
Pencereleri kapatalım gel.
Hadi. Kapat onu da. Gel bakalım. Hadi uyuyalım.
Güzel bir sabah uyanmak umuduyla tekrardan uyuyoruz.
Kapı mı açıldı?
Aha. Pencere açıldı. Ses var.
Hayır. Birisi dışarıda gibi geliyor. Orman etrafın.
Açalım mı?
Neden birisi orman etrafında bu kadar geç yürüyordu? Açalım. Oo, kapı çalıyor. Kapıyı zorluyor birisi. Bilgisayardaki fotoğraf makinelerini kontrol et. Tek değiller.
İki kişiler.
Ne? Birisi kapıda. Girmeye çalışıyor gibi görünüyorlar. Saklanmak zorundayım. Yatağın altına saklan. Hadi gizlenelim.